Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir basın açıklaması var. Onu bir kontrol ettik ve onunla ilgili bir konuşalım istiyorum arkadaşlar. Çünkü yüz yüze eğitim maalesef ama maalesef devam etmeyecek. Kurslar ve işte yani o hani DYK dediğimiz destekleme ve yetiştirme kursları var ya, onlar devam edecek ama normal okul eğitimleriniz kesinlikle yüz yüze eğitim olmayacak arkadaşlar. Biz de bugün bunu konuşacağız. Acaba bu okulunun, yani okulların açılmaması, bu şekilde yüz yüze olmaması acaba LGS ve YKS'yi erteleyebilir mi? Onunla ilgili konuşalım istiyorum. İlk önce şu basın açıklamasına bir bakalım, değil mi? Ülkemiz genelinde Covid-19 salgın tedbirleri çerçevesindeki kademeli normalleşme kapsamında 17 Mayıs Pazartesi ilk günü itibaren okul öncesi eğitim kurumları, özel gereksinimli öğrencilerimizin özel eğitim okul ve sınıfları, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleriyle 8 ve 12. sınıfların destekleme ve yetiştirme kursları var. Destekleme ve yetiştirme kursları açılıyor arkadaşlar. Dikkat edin, sadece kurslarında yüz yüze eğitime geçilecektir. Diğer kademelerdeki resmi ve özel, örgün veya yaygın tüm eğitim ve öğretim kurumlarında 1 Haziran Salı gününe kadar uzaktan eğitime devam edilecekmiş. 1 Haziran'a kadar arkadaşlar, bakın 1 Haziran bayağı var. Yani 2 hafta falan ertelenmiş. Acaba bu LGS ve YKS erteler mi? Bilmiyorum. Olabilir aslında. Çünkü geçen dönemde aynı senaryoyu işledik. Aynı senaryoyu gördük. Ve LGS'yi ertelemişlerdi. Bakalım, resmi ve özel tüm okul öncesi eğitim kurumları, özel gereksinimli öğrencilerimizin özel eğitim okul ve sınıfları, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi ile 8 ve 12. öğrenci destekleme yetiştirme kursları, takviye kurslarında o aynı şey yazılmış. 17 Mayıs Pazartesi günü itibaren eğitim kurumlarının hijyen şartları getirilmesi, bu kapsamdaki öğrenci, öğretmen ve eğitim çalışmalarımız salgın kısıtlı, tamam. 1 Haziran Salı gününden itibaren yüz yüze eğitimin devamı ile ilgili karar bu tarih öncesinde yapılacak durum değerlendirmesinin ardından kamuoyuyla paylaşacak. Yani aslında şey de daha garanti değil. 1 Haziran'da açılacak diye bir şey de yok arkadaşlar. Maalesef. O yüzden baktığımızda birazcık şey var gibi. Yani sınavların ertelenebilme durum var gibi. Ama bununla ilgili de Milli Eğitim Bakanlığımız açıklamalarda bulundu. Onu da ben biliyorum. Dün müydü? Açıklaması dündü galiba. Galiba dün müydü? Ondan önceki gün falandı. Şöyle bir açıklama yaptı. 6 Haziran'da LGS sınavı olacak. Sadece ama sadece bu yıla özgü dil bilgisi sorulmayacak ve dil bilgisinden ziyade bazı konulardan demedi. Sadece dil bilgisinden dedi. Yani bu seneye has işte bazı konular sorulmayacak dedi ve onların arasında da dil bilgisi olacak arkadaşlar.
Bu şekilde bir açıklama geldi. Yani Haziran'ın 6'sında sınav olacakmışsın gibi devam edeceksin ama geçen dönemdeki açıklamalara benziyor gibi. Ondan sonra işte LGS'yi ertelediler falan. Olabilir mi? Bence arkadaşlar olma ihtimali var. Yani ertelenme ihtimali var. Bu virüsü biliyorsunuz. Hain, pislik bir virüs. Hemen yayılıyor ortalığa. Her yeri kasıp kavuruyor. O yüzden çok tehlikeli ve bir de tabii ki turistçiklerimiz var. Turistçiklerimiz işte yani o şeyi sağlamamamız gerekiyor bizim. Yani aktifliği sağlamamamız gerekiyor ki turistler gelsin. Ki turistlerin gelmesi de arkadaşlar maalesef önemli. Çünkü ülkeye para gelecek. Para gelmezse ne olacak? Eğitimde durur, her şey durur. O yüzden yani o konuda biraz önemli gibi duruyor. Evet, dediğimiz gibi biz sizlere bu şekilde bilgiler veriyoruz. Artık Ramazan ayımız da bitti ve Ramazan ayından sonraki durumlara geldik. Ben sizler için çalışmaları hızlandıracağım. Daha enerjiyim. Beraber oturacağız. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Arkadaşlar ben sizlere dediğim gibi elimden geldiğince bu şekilde destek olmaya çalışacağım. Sizinle beraber devam ediyoruz yolumuza. İnşallah son ana kadar sizin yanınızda olacağım ve bu işi bitireceğiz. Denemelere başlayacağız. Denemeleri çözmeye başlayacağız arkadaşlar. İşte kaldığımız yerden devam ediyoruz yani. Şimdilik kendinize iyi bakın. Çıkmadan bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.